Merhabalar, ben Doktor Ece Tatar Sıdal. Hamilelik döneminde neden diş kayıpları yaşanır? Bugün size bunlardan bahsetmek istiyorum. Her hamilelikte bir diş kaybedilir. Hatta bebek annenin dişlerinden kalsiyum çeker. Acaba bu inanış doğru mu? Maalesef bu inanış tamamıyla yanlış. Bebekler annenin dişlerinden kalsiyum çekmezler. Ancak çok yaygın şekilde hamileler bu dönemde diş kaybediyorlar. Peki bu nasıl oluyor? İyi bir ağız hijyeniyle bu konu üstesinden gelebiliriz aslında. Bu konuyu önce dişlerden sonra diş etinden bahsederek ele almak istiyorum. Ağzımızda küçük küçük çürükler var ve bunları biraz önemsemedik ve bu dönemde hamile kaldıysak bu çürükler hamilelik döneminde çok daha hızlı ilerlerler. Çünkü maalesef ki mide bulantısı veya reflü gibi şikayetler ile ağız florasındaki asit miktarı artar. Bir de üzerine üstlük hamile kişi dişlerini iyi fırçalayamıyorsa işte o zaman çürüklerin gelişim hızı çok artar ve hamilelik sonunda bir diş kaybedilebilir. Gelelim diş etine. Diş etinizde zaten bir diş eti hastalığına yatkınlık varsa ya da diş taşlarınız birikmişse ve hamilelik döneminden önce bunları temizletmediyseniz hamileliğin son dönemine yakın hormonal artış nedeniyle diş eti hastalıkları sizleri bekleyebilir. Hatta hamilelerin yüzde yetmiş beşinde hamilelik gingivitis denilen bir rahatsızlık oluşur. Peki böyle bir durumda ne yapmalıyız? Hamilelik döneminizde diş eti tedavisi yaptırabilirsiniz. Bu bir mekanik temizliktir. Bebeğe hiçbir zararı yoktur. Peki böyle bir durumla karşılaşmamak için ne yapmalıyız? Hamilelik kararı almadan önce ağız hijyenimizi optimum seviyeye getirmemiz hem kendimiz hem de çocuğumuz için yapacağımız harika bir başlangıç olur. Çünkü çürük enfeksiyöz bir hastalıktır. Yani çürük bulaşıcıdır. Hamilelik döneminde tedavi ettirmediğiniz çürükler doğan yeni bebeğinizin ağız florasına geçiş yapabilir. Bu nedenle en başta söylediğimiz gibi hamilelik kararı almadan önce iyi bir ağız hijyenine sahip olmanız bebeğiniz açısından da çok kıymetli ve değerli. Kısaca özetlersek bebek annenin dişlerinden kalsiyum almıyor. Ağzımız zaten bakımsızsa bu gibi rahatsızlıklar hamilelik döneminde artıyor. Bir de hamilelik sonrası lohusalıkta da anneler diş doktoruna uğramayı istemedikleri için bize diş kaybıyla geri geliyorlar. En güzeli hamilelik öncesi iyi bir ağız sağlığı. Peki bunu yapamadık. Hamilelik döneminde diş doktoruna gitmeli miyiz? Evet, kesinlikle gitmeliyiz. Eğer diş etimizde kanama varsa mekanik bir temizlikle bunlardan kurtulabiliriz. Çürük ya da ağrı gibi bir şikayetiniz varsa lütfen unutmayınız ki yaşayacağınız stres, yani ağrının yarattığı stres bizlerin size yapacağı lokal anesteziden çok çok daha fazla bebeğinize zarar verecektir. Bu nedenle hamilelik döneminde bir rahatsızlığınız varsa lütfen doktora gitmekten çekinmeyin.